Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Size bir su saati örneği, Mersin'de su abonesi olma yolları nasıldı, nasıl yapıyorduk, onunla ilgili bir video çekecektim. Su saatimizi bağladık. Belediyeciler geldiler, su borumuzu da taktılar. Şöyle size göstereyim. Yani suyu buraya kadar biz çekiyoruz. Ben şimdi size kademe kademe anlatacağım. Şu şekilde vanası, manası, borusu, her şey tamam. Şimdi arkadaşlar ben gerçekten memnun kaldım Mersin'in su dairesinden. Hem çok hızlı iş yürütüyorlar. Yani ben bayağı uzun sürecek diye düşünüyordum. Bayağı çabuk bitti. Su saatimizi de taktık. Videosu vardı. Onu da şimdi göstereceğim size. Şimdi arkadaşlar sistem çok kolaymış, çok basitmiş. Öyle büyütülecek bir şey yok. Ben de yeni yaptım ilk defa. Bizim burası Huzurkent'e bağlı. Huzurkent Meski'ye gittim. Orada Allah razı olsun Eli Bol Dayı diye birisine de denk geldim. Oranın çalışanı. Arkadaşlar oraya bir harç yatırıyorsunuz. Kredi kartıyla ödemeniz kolay, su tespiti için. Kredi kartıyla biz ödeme yaptık. Ondan sonra keşife geliyorlar. Keşifte bu su saatinin yerini falan komple size gösteriyorlar. Su borusu nereden geçiyor, nasıl geçiyor, neresi diye. Siz gidiyorsunuz, bir kazı ruhsatı çıkartıyorsunuz. Şöyle göstereyim size bu kazı ruhsatı. Ondan sonra kazı ruhsatını aldıktan sonra yolu açıyorsunuz. Boruyu buluyorsunuz. Ondan sonra meskiciler geliyorlar, suyu bağlıyorlar. Tabi bunda bir talimat veriyorlar yapmanız gerekenler. Mesela ne demiş? R160 model su sayacı alınıp sayaç yerine ve tesisat hazırlanacak. Yani bu su saati kutusundan, bu su saatine geçelim hemen. Ben bunun videosunu, su saatinin nasıl olacağını da size şey yapmıştım. Su saatimizi montajı yaptık bu şekilde. Ben bir önüne vana koydum ana suyu kesmek için. Çünkü şu şebekeden gelen suyun üzerinde şimdi orası kapanacak, vana yok. Bir vana da şimdi kullanmak için buraya koydum, hortum uçlu. R160 model diyor. Bakın arkadaşlar, R160. Görüyor musunuz? R160 model saç. Takılacak, tesisat hazırlanacak. Ana boruya kadar gelen tesisat hazırlanıp ana boru üstü açılacak. Açtık burayı arkadaşlar. Şöyle göstereyim size. Borumuzu buraya yolu açtık. Ondan sonra gelen tesisat hazırlanıp ana boru üstü açılacak. Ana boruya bağlantı kolye, yani Meski Mersin'de 185 arıyorsunuz arkadaşlar. Yani diğer illerde nasıl bilmiyorum. Diyorsunuz ki ben kolye bağlantısı istiyorum. Geliyorlar hemen bu kolye bağlantısını yerine yapıyorlar. Ben şimdi onu yakından da size göstereceğim. Kolye bağlantısı yapıldıktan sonra ben burası bir say bir yer. Kayalık, kepçe de açarken bayağı zorlandı. Ben sarı kum döktürdüm buraya, iki traktör. Yarın tekrar bir kazı işimiz olursa tekrar zorlanmayalım taşla toprakla diye, kürek rahat alsın diye.
Ondan sonra tekrar Meski'ye gideceğiz. Tesisatın bu fotoğrafları, saatin üzerindeki fotoğraflarıyla beraber abonemiz olacağız. Tabi bunları yapmadan önce gidip belediyeden buranın numarataj belgesini alıyorsunuz, adresin. Ondan sonra yapının orada bulunduğuna dair imardan yazı alıyorsunuz. Yani burada bir yapı olması lazım. Yapı olmadan su abonesi olmuyor. Tabi bu da ya ruhsatlı olacak ya da aftan önce yapılmış olacak. Burası aftan önce yapılmış bir yer. Şimdi bu şekilde tesisat bağlanıyor. Kutumuz tamam, onayladılar, okeylediler. Bunu güzelce kenarlarından demiri çaktık, kaynattık. Şurada görebilirsiniz. Buradan da kaynattık. Şu altını açık bıraktım. Diğer videomda da söylemiştim. İçine bir su mu tamirat yapılırsa şey yapmasın diye. Şimdi arkadaşlar ben daha suyu açmadım. Suyu beraber açalım. Açıyorum şu anda. İlk önce hava gelecek. Şöyle tutayım kamerayı. Evet, suyumuz geldi arkadaşlar. Şu anda su akıyor. Gördüğünüz gibi. Beraber açtık suyu da bu arada ben. Yani havadan da şey yaptınız, hava sesinden. Özellikle bu videoyu çekmek için suyu tek başıma açmadım. Sistem böyle arkadaşlar. Kapağımız da yine burada. Şimdi gideceğiz. Diğer evraklarımızı tamamlayıp abonemiz olacağız. Abone de olduktan sonra su işimiz bitiyor. Altyapı için de yine kanalizasyon altyapısı için de yine bir tekrar bir tespit için harç yatırıyorsunuz. Geliyorlar, kanalizasyon yerini gösteriyorlar. Yalnız su abonesi olduktan sonra kanalizasyona abone olmak daha kolay. İkisi beraber olduğum biraz zor oluyor. Çünkü daha su yok, kanalizasyonu ne yapacaksın gibi bir soruyla karşılaşabilirsiniz. Onun için siz ilk önce su abonenizi bir olun. Suyunuz bağlansın. Abone kağıdınızla beraber gidip kanalizasyon altyapısına başvuru yaparsanız işlem biraz daha hızlı yürüyor. Yalnız ben şununla karşılaştım gerçekten. Mersin Su İdaresi'nin çalışma sistemi gerçekten 10 numara. Hem hızlı hem işi oluruna gidiyorlar. Zorlaştırmıyorlar. Yani vatandaşa gerçekten bir zorluk göstermiyorlar. Yasalar dahilinde, kanunlar dahilinde işi en kısa yoldan çözebileceğiniz şekilde yardımcı oluyorlar. Diğer illerin belediyelerinde nasıl olduğunu bilmiyorum. Elektriğimizi de hallediyoruz. Elektriğe de ben size ayrı bir video çekeceğim yine. Yani basit işler arkadaşlar, böyle kafada büyütecek bir şey yok. Ben gerçekten çok büyütüyordum kafamda da zor değilmiş. Şu kolye bağlantısı da, onu da göstereyim size hemen şuradan. Arkadaşlar kolye bağlantısı dedikleri böyle bir şey. Bunu plastik borunun üzerine monte ediyorlar. Siz boruyu, tesisatı buraya kadar getiriyorsunuz. Gerisini onlar hallediyorlar. Gelip takıp kaynatıp gidiyorlar. Zaten bir arabaları var, ambulans gibi. İçerisinde ne ararsanız var. Jeneratörü, kaynak makinası, borusu, hortumu. Yani işinizin olmaması imkansız. Allah razı olsun. Çalışan arkadaşlar da on numaralar. Burası Mersin Akdeniz Belediyesi. Huzur Kent'e bağlı. Huzur Kent'ten geldi arkadaşlar. Bu şekilde hallettik. Bağlandı Esa abi.
Eyvallah. Böyle arkadaşlar. Yine kafanıza takılan bir şeyler olursa ben yardımcı olurum. Bana mail adresimden ulaşabilirsiniz. Yorum yapabilirsiniz. Yalnız yorumlara çok hızlı cevap veremiyorum. Biraz işlerim yoğun. Akşam müsait oldukça. Hepinize teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı, takip etmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bu da bizim elemanımız Mehmet Ali. Utanma lan. <laughs> Kendinize iyi bakın arkadaşlar. İyi günler.